Sabah olmuş. Ay benim canım hiç okula gitmek istemiyor. Buldum. Annem beni okula götürmemesi için benek benek yojda yapacağım. Nerede şu yuş? Bulamadım yuşu. Galiba buldum. <laughs> Şimdi aynadan bakarak yapayım. Çok iyi gidiyorum. Ay çok güzel oldum. Şimdi tamamdır. <laughs> Annem, annem, anne, anne. Ay annem de beni duymuyor ya. Anne. Duymuyor.
Efendim kızım.
Anneciğim. Anne yüzüme bakar mısın? Benek benek oldu.
Geliyorum. Kızım, ne oldu sana böyle? Ay, ne oldu sana?
Yüzüm benek benek oldu.
Ay sanki sıcak, biraz sıcak gibisin. Hii. Ay ateşin mi çıktı senin? Ay kızım ya, hemen doktoru arayacağım ben, tamam mı? Hay Allah ya, hemen arayayım. Alo. Alo doktor bey. Ya kızımın suratında ya kırmızı benekler çıktı. Sabah uyandığında böyleydi. Ne yapmamız gerekir? Hemen gelir misiniz? Öksürük mü? Öksürük var mı? Aa evet var. Öksürdü. Ateşi de var, sıcak gibi. Evet. Hapşuruk da var. Hapşuruk.
Hapşu!
Aa, evet hapşuruk da var. Öyle mi? Kocaman iğne mi getireceksiniz?
Anladım. Tamam tamam, hemen bekliyorum. Yeter ki iyileşsin. Kocaman iğneye de olur. Tamam tamam, hadi bekliyorum sizi. Hoşça kalın bir. Kızım, sen şimdi dinlen. Doktor gelecek şimdi, tamam mı anneciğim? Sakın yataktan çıkma dışarı. Ben hemen geleceğim.
Tamam. İnanmıyorum. Doktor kocaman iğne getiriyor. Hemen yataktan çıkmam gerek. Çıksın hemen bunlar. Çıkıyor evet. Çok acele ediyor. İnşallah çıkar. Çıkması lazım. Lazım olacağım. Tamam. Çıktı, hemen hazırlanmalıyım. İşte hazırım. Şimdi hemen annemlere gidiyorum.
Kızım, doktor geldi. <gasps> Ne oldu sana?
Anne, ben sana şaka yaptım. Yüzle benekler yaptım yüzüme.
Neden böyle bir şey yaptın kızım?
Canım okula gitmeyeyim diye yaptım.
Ah Duru, ah Duru.